Tabii ama buranın bir teması var. Gaziantep Yiyecek Şenliği gerçekten onu diğerlerinden ayırıyor. Farklı bir noktaya taşı, taşıyor. Bu, bu sene üçüncüsü yapılıyor ama daha önce bir iki yıldır yapılan süreçte arkadaşlarımla bu senenin hemen görev aldığımız ilk ay konuştuk hatta. Dedim ki kendilerine çok farklı bir hale gelsin. Daha nitelikli, daha düzenli, ortamı daha temiz, daha pırıl pırıl bir hale gelsin. Sunumu, sahnesiyle, her şeyiyle, programıyla daha zengin olsun. Sağ olsunlar onlar da arkadaşlarımızla beraber belediyedeki başkan yardımcısı, meclis üyesi ve bütün danışman arkadaşlarımla beraber bir ortak bir süreç yaşadılar. Derneğimize ve emeği geçen bütün çalışma arkadaşlarıma öncelikle bu organizasyon için teşekkür etmek istiyorum. Değerli dostlar, Gaziantep'liler, daha doğrusu yemek şenliği deyince hani bazı iller alınabilir ama benim geçmiş tecrübem bana diyor ki Gaziantep bu konuda gerçekten çok önde. Hatta az önce bir anımı paylaştım. Yıllar önce bir Gaziantep ziyaretinde üç günlük programda ben bir buçuk günde pes ettim. Yani bir buçuk günde çünkü o kadar çeşit ve o kadar misafirperverlik var ki sabahın erken saatlerinde başlayan, gecenin geç vakitlerinde biten, hatta bitmeyen, yani öyle söyleyelim. İşte öğündü, ara öğündü, işte şu çeşitli, bu çeşit de bitmiyor. Hani insan lezzetten kendisini de geri alamıyor. Böyle keyifli bir memleket. O manada yemek şenliği deyince gerçekten Gaziantep'lilere yakışır. Değerli dostlar, Gaziantep çok önemli bir yer. Çok önemli bir kent. iki milyonu aşan nüfusu, geçmişi, tüm, bu toprakların Anadolu'nun en eski yerleşik kentlerinden bir tanesi. Zeugmasıyla çok değerli bir kent. Aslında o kent oluşumu tabii sadece yemeğine yansımamış. İnsanına, kentlilik kültürü, dayanışması, saygınlığı, iş adamı, iş dünyasındaki saygınlığı gerçekten farklı. Ee, bu manada ben birkaç yorumunu dinlemiştim Gaziantep'li dostlarımın. Bizim devletle işimiz olmaz. Biz üretiriz, ürettiğimizi satmak için çırpınırız. Ve böyle bir huyumuz vardır. Ben de gerçekten bunu yıllar önce keşfetmiştim. Gaziantep'in doksan yedi yılında organize sanayisini ziyaret ettiğimde yanılmıyorsam dördüncü bitti, beşinciden devam ediyoruz. Hani organize sanayi olarak ve şu anda yedi mi oldu? Demek ki yedi oldu. E, bereketi bol olsun. Gerçekten çalışkan insanları var. İşte o çalışkanlığı İstanbul'a yansıdı. Buna da biz öncülük ediyoruz Beylikdüzü kenti olarak. Çok da mutluyum, onur duydum, keyif aldım, gurur duydum.
Bunun çıtasını yükselterek devam edeceğimizi şimdiden söylemek istiyorum. İşbirliği yapan bütün dostlarımıza, ki biliyorum Gaziantep Büyükşehir Belediyesi de katkılar sundu. Oradaki yerel yönetimler de katkılar sundu. Ortak çalışma kültürüyle değerlerimize sahip çıkarak keyifli bir süreci, keyifli bir etkinliği Beylikdüzü'nde yürütmek istiyoruz. Geleneksel olmasını istiyoruz. Güçlendirerek büyümesini istiyoruz. Yani biz Beylikdüzü'nde, İstanbul'da büyük bir kentin bireyleriyiz. Farklı noktalardan buraya geldik ama Anadolu'daki renkliliği, Anadolu'daki keyifli ortamları da Beylikdüzü'ne, İstanbul'a taşıyarak aslında İstanbul'un da ne kadar zenginleştiğini hissettirmek lazım. Bu etkinlik tam da o işe yarıyor, onu ifade edeyim. Ve şunu söyleyeyim, Gaziantep yiğitliğiyle, İstiklal Savaşı sürecinde öncesindeki o mücadeleci ruhuyla, asla teslim olmam diyen dik duruşuyla çok farklı bir kentimiz. Kolay değil, kaç ile nasip olmuş ki işte Gazi unvanını almış, ne mutlu. Biz de onu biliyoruz, saygıyla karşılıyoruz. Ve şunu ifade etmek istiyorum ki biz Beylikdüzü'nde ve İstanbul'da ve de Türkiye'de Gaziantep'lilerin sadece yemeğiyle değil, bütün Türkiye'nin ağız tadı olduklarının farkındayız. Bizim tadım, tadımız bozulmayacaksa buna en fazla Gaziantep'lilerin katkı sunması gerekir diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Etkinliğimiz hayırlı olsun. Ve ben mümkün olduğu kadar standları böyle atlayarak gezmeye çalışacağım. Yoksa bir saatte bir kilo alırız. Onun farkındayım. Ama hepsinden azıcık azıcık tadacağım. Hiçbir tadı ıskalamak niyetinde de değilim. Hayırlı uğurlu olsun ve etkinliğimizin çok güzel şeylere fırsat tanıyacağını, başka illere de, başka illere de başka mesajlar vereceğini onu da hissediyorum. Kapımız açık. Bu tür kültürel, altı dolu, tabanı dolu, kuvvetli bir oluşumla, bir ciddi bir işbirliğiyle olan her türlü etkinliğe bu ilçe hazırdır. Biz bunun öncüsü olmaya hazırız. Çalışma arkadaşlarım cansiperhane bu işe katkı sunmaya hazırdır. Bunu da buradan herkese duyurmak istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyorum. Ben de bu tür etkinliklerde her türlü yemek yemeye hazırım. Yapılacak olan etkinliklerde. Efendim, sizi uğurlamadan önce katkılarınızdan ötürü efendim Sayın Dernek Başkanımız Fahri Öztütüncü'yü sahneye davet edeceğim alkışlarınızla. Bu sefer bir farklılık yaptık. Plaket yerine on kilo baklava vereceğiz. <laughs> Hayır hayır, şaka yapıyorum.
Sensin canım Antep, ne güzelsin, ne güzelsin. Şehirlerden gazi sensin, destanıyla ünlü sensin, kalbimizde sevgi sensin, canım
Efendim, Beylikdüzü Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na katkılarından dolayı Fahri Öztütüncü'nün vermiş olduğu plaket. Çok teşekkür ediyoruz bizlere ev sahipliği yaptığı için. Ne kadar mutluyuz biz de burada olmaktan.
Efendim, derneğimizin yönetim kurulundaki bütün dostlarımızı, bütün büyüklerimizi alkışlarınıza sahneye davet ediyorum öncelikle. Lütfen bütün yönetim kurulundaki arkadaşlarımızı, dostlarımızı sahneye alalım. Birlikte olacaklar bu arada. Çok lezzetli, güzel yemeklerin yanında bir o kadar lezzetli müzikler, şarkılar dinleyeceğiz.
Evlerinde bir ipekten halı var, halı.
Efendim, Halk Oyunları ekibi adına Büyükşehir Belediyesi Kültür Müdürümüz Emre Bitkin aramızda. Hoş geldiniz. Siz şöyle alalım. Plaketinizi vermek üzere Dernek Başkan Yardımcımız Sayın Yaşar Tuvalak'ı davet ediyorum. Açılışlarda müsaade edin. Burada çünkü biliyorum bazılarımız ya plaket falan o bu diyoruz ama e, çok kıymetli şeyler bunlar. Bu organizasyonlar çok kolay gerçekleştirilmiyor gerçekten. En azından ben dün akşam alanı gelip gördüğümde şunu gördüm. Canla başla çalışan onlarca insan vardı. Dernek adına, Gaziantep adına çalışan insanlar. Onlara da bir nebze olsun teşekkür mahiyetinde bu plaketleri sunuyoruz. Sizin de anlayışınız için çok teşekkür ediyoruz bu arada. İsterseniz bütün yönetim kurulu buradayken şöyle emeği geçen herkes için güzel bir alkış alalım mı onlara efendim lütfen? Vallahi harikasınız ya. Efendim bu arada sanatçı dostumuz Mehmet Yakar'ı sahneye davet ediyorum. Bu akşam bizlerle birlikte olacak hatta birazdan. Katkılarından dolayı Hüseyin Altınel'i sahneye davet ediyorum. Ve aynı zamanda Sampa Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Abdül, Abdülkadir Erbalcı'yı sahneye davet ediyorum efendim.
Kış kışı hançer boynuma lele, kış kışı hançer boynuma lele, sürmeli kızlar
Halk Oyunları ekibimiz birazdan tekrar bizlerle beraber olacaklar. Az önceki gösterilerinden bir duble daha sergileyecekler bizler için. Sevgili dostlarımıza duyurulur. Çok teşekkür ediyoruz bizlerle birlikte bugün Antep'ten kalktılar geldiler. Müdürüm çok teşekkür ediyoruz. Say sanatçı dostumuz Mehmet Yakar efendim aramızda. Birazdan tekrar bizlerle birlikte olacak. Sampa Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Abdülkadir Erbalcı aramızda efendim. Kendisine plaketlerini takdim etmek üzere Beylikdüzü Gaziantep'ler Derneği Başkanı Uğur Turan'ı çağırıyorum efendim.
Şimdi Uğur Başkanım, sizin samimiyetinize güvenerek, madem bu kadar Antepli yönetim kurulu başkanları da doğuştan Antepliler aramızda, yönetim kurulu da burada, az önceye binaen kaçıranlar için yönetim kurulu acaba bizim için bir daha bir yağ çeker mi? Şöyle kuvvetli güçlü bir yağ çeker mi acaba? Vallahi mı? Vallahi çeker galiba. Beni almayın araya lütfen, çok korkuyorum. <laughs> Alkışlar onlar için gelsin lütfen. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Üç gün boyunca bizler sizlerle birlikte, sizler bizlerle birlikte olacaksınız. Bu arada efendim Hüseyin Altınel'i davet ediyorum. Hüseyin Bey'e de plaketi vermek üzere de Sayın Yaşar Göksu'yu efendim davet ediyorum. Katkılarından dolayı Başka Dernek Başkan Yardımcımız. Efendim Gaziantep'ten kalktı geldi Sayın Hocamız, Gaziantep Üniversitesi'nden Profesör Hüseyin Altınel bizlerle birlikte oldu. Gaziantep'i buraya getirdiler. Herkes de buraya geldiler. Ne mutlu bize. Efendim alkışlarla sizleri uğurluyoruz. Birlikte olmaya devam edeceğiz. Birbirinden keyifli aktivitelerle, şovlarla. Şimdi programın birazcık dışında burada bu kadar misafirimiz varken ben size bugün galası yapılmış olan bir şeyi takdim etmek istiyorum müsaade ederseniz. Şöyle bir topluca fotoğraf çekimi alalım galiba. Var mı eksiğimiz? Şimdi şimdi hemen bir dakika şimdi hayırlı olsun. Sayın Vekilim, e, Sayın Başkanım, bu güzel kareye sizleri de davet edelim lütfen. Bu kadar değerli dostumuz varken şöyle bu hatıraya, bu anıya sizleri de alalım lütfen.
Bu güzel olan bir gösterimimiz olacak. Eğer müsaade ederseniz Sayın Vekilim, sizin için de çok sürpriz olacak. Efendim, şimdi Antep deyince, Gaziantep deyince aklımıza tabii ki yiyecek, içecek geliyor, tarih geliyor. Ama aynı zamanda binlerce yıllık bir medeniyete ev sahipliği yapmış bir ilden bahsediyoruz. Bir coğrafyadan bahsediyoruz Gaziantep deyince. Gerçekten binlerce yıl, çünkü milattan önce bin yedi yüz yıllarına dayanan bir tarihi var Gaziantep'in. Hem ticari anlamda hem de kültürel anlamda. Kültürel anlamda nasıl? Maalesef son yıllarda kültürel anlamda bazı değerleri iller adında yavaş yavaş e, uğraşan insanlar, uğraşan kişiler büyük şehirlere göç ettiler ama ne mutlu ki efendim Ferit Ginal Kültür Sanat Merkezi, Gaziantep'teki Ferit Ginal Kültür Sanat Merkezimiz çok keyifli ve